Evet arkadaşlar, ikinci bölüm olarak devam ediyoruz. Ben sayıyordum. O zaman başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Evet, deli miyim?
Sayın sorun saklan gene be. Canım benim, öyle saklanma ya. <laughs> Sobe.
Vallahi diyorum.
Orada şey hareket ediyor. Ne boş boşuna saklıyor.
Vallahi mi diyorum?
Allah'ım vallahi mi diyor? Evet vallahi diyor.
Uy.
Say. Say.
Kafamı hiç çalıştıramıyorum ben
Beyinsiz ondan olabilir mi?
Sen de demin beyinsiz misin?
<laughs>
O ayna var. Biraz kafa çalıştır ya.
Say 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 say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Ayındırsın. Ayındırdı, ayındırdı, ayındırdı. Baştan say.
Ya bana ne ya?
Baştan say, baştan.
Bir şey olmaz, say.
Delireceğim. Bak ayağım şey. Durdurma. Arkadaşlarla, arkadaşlar da arkadaşlar da durmuşuz. Durdurdun mu sen? Ha tamam.
<laughs>
Hadi ya say say baştan.
Emir, kanal için sayıyorum ha. Kanal için bu son sensin.
Abone olun arkadaş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Şimdi bizimle dalga geçiyorsunuz. Biz biliyoruz ama. Şu an hareket eden benim bu arada.
<laughs> Buraya da geçilir mi Allah aşkına? Emir! Koskoca kafam var. Biraz kafanı
<laughs>
Evet ya, bu nasıl bir şey?
Eğer birisi bana yardım etsin. İtfaiye çağırın.
Bu arada şimdi ben...
Evet tabii bu
Evet arkadaşlar, şimdi ben kamerayla sayacağım. Bu ikisi burada saklanacak.
Aa.
otuza kadar sayıyorum. Şu an bakın gerçekten bakmıyorum. Kamera şu şekilde tutuyorum. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayın ebe. Şu an ar ar önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Ebe şu an. Arkamdaki kişi ebe. Ebe.
<laughs> Neyse ben sayıyorum, şanslısın.
Bunu gülmeseydik bulamayacaktık.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kameraman sen de saklan lütfen.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Son son saklan yere bak.
Tabii Zehra. Bunu görmedim mi?
<laughs> Ama ilk Zehra.
Ama iyi saklanmışım ben.
Delireceğim ya. Çocuk saklanmadı bile ya.
Ergüzü naziktir.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ama benim.
Arkadaşlar e, saymadan önce diyeceğim ki lütfen dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş.
Bakıyor. Ben saymıyorum, bakıyor. Allah Zehra bakıyorsun. Ben buradan görüyorum ya.
Hayır. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Evet. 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 Ya oh, nasıl sayıyordum? Ben ne bileyim saydığını.
En baştan sayacaksın aynen.
Hayır.
En baş.
Ben ne bileyim senin saydığın kaç paketin kaldığını.
Ya hayır.
O da bekliyorum. Boş boş. Sen çıkıyorsun.
Böyle mızıkçılık olur. Hakeminiz olarak.
Ya sen kameramansın.
Ama bu sefer ama bu sefer yirmiye kadar say.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Zehra bakıyorsan gördüm. Gördüm gördüm. Açmayın. Evet arkadaşlar, şu anda bir mızıkçılık oldu.
Arkadaşlar,
Mızıkçı yapan bir arkadaşımız var.
arkadaşlar ya bir sus. Arkadaşlar alt komşu e, şikayet ettiği için
Evet arkadaşlar, alt komşumuz demiş ki ya sus.
ettiği için e, polisler gelebilir.
Alt komşu ya Zehra.
O yüzden
Evet arkadaşlar, işte alt komşum biraz biraz rahatsız olmuş. O yüzden videoya sessiz devam edeceğiz. Ee, özür dileriz.
ağzımızı bantlayarak
Şimdi başlayalım. Kameram, kameraman sen mi saymak istiyorsun?
ben bu, ben artık kameraman olmak istiyorum.
Ha? Ha? Kameraman sen mi sayacaksın?
Ya
Evet ben sayacağım.
Tamam geç say. Yürü.
ben kameraman olayım.
Yürü. Sus, bağırma bağırma bağırma.
Şuraya bakın.
Vay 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 vay.
Zehra oyun atıyorum.
Var. Tamam, anca otur. Bir daha hemen telefonla video çekerim.
Evet arkadaşlar kuşlara.
Say. Say say say.
Sayıyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Oha! Ya hayır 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 say.
Tamam tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe saklamaya be. Sobe sobe.
Ya ben deli. Delidir.
Emre Efe gel sobeledim.
Deli mi?
İkiniz de sobeledim ama ilk seni gördüm.
Ya yalan söylüyorsun. İlk önce o çıktı.
Vallahi ama senin ayağını gördüm.
Oo. E, Zehra'yı gördüm, ben onu görmedim mi?
Evet arkadaşlar, mızıkçımız ağlıyor.
Ama vallahi senin ayağını gördüm.
Tamam sayıyorum. Ulan ikincisi bulmayan ağacı olsun. Ya büyük, büyük alanda oynayalım. Evet arkadaşlar. E, sessiz olalım. Bağırıyoruz bak hala. Sessiz olalım. E, sayıyorum. Sayıyorum. E, şimdi ben sayıyorum.
Ay.
Saklanın kameraman hepiniz.
Bu kız.
Yalnız iyi, iyi bir yere saklanın.
Sanki bir güneş.
Yoksa ya başlattın mı sen?
Evet.
Bir oyundan çıkıyorsun ya.
Bana ne?
Zehra çık. Kapatın videoyu çık.
Ben oynamıyorum.
Zehra ver.
Babam dışarıda. Zehra.
Elif.
Videoya devam edeceğiz. Videoya devam edeceğiz. Hazır mısın? Hmm. Evet arkadaşlar. Hüseyin gel buraya, bir sakin ol. Oyunumuza yeniden başladık. Ee, e, kameramanımız gitti. Yeni bir kameraman geldi. E, bu da bizim yarın diyorum ya. Oynak bir Hüseyin. Benim kuzenim olur. Kendisi çok da küçük. Şimdi onunla beraber saklanmacı devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Hadi. Kim saysın taş kağıt makas yapıyoruz.
Arkadaşlar, e, deminki Zehra adlı çocuk e, ablaydı. Bu da onun kardeşiydi. Yani Emir Emir şey değil.
Hadi hadi gel. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Dur.
Bu çocuk, yeni çocuk.
Dur. Taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar.
Üç olan kazansın.
Tamam. Dört olalım, beş olalım. Başlattın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, taş kağıt makas yapıyoruz. Dört olan kazanıyor Hüseyin. Tamam. Taş kağıt makas. Bir sıfır. Taş kağıt makas. Bir bir. Taş kağıt makas. İki bir. Taş kağıt makas. Ee, kaç var? Üç bir. Taş kağıt makas. Oo, dört bir. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sakin saklanmayan. Evet. Kavuşma helikopter patla yat yere veriyor amca. Mekanda kimi şutar. Bağırmıyoruz çok fazla. Sonra.
Tamam.
Say.
Bir, iki, üç, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Arkadaşlar, e, bu video Elif Naz'la yaptığım ilk video.
Herkese merhaba.
E,
Ya senin kanalın değil arkadaşlar, benim kanalım ha. Benim kanalım. Yalan söylüyor ya. Hırsız kanalımı çalıyor.
arkadaşlar bu e, videoda en iyi Elif Naz'dı.
Hadi. Hüseyincik de burada. Hüseyin bir yerinde durun.
Elif Naz benim en iyi kuzenim. E, onu o kadar seviyor, seviyorum ki bilemezsiniz.
Ya Hüseyin geç karşıya. Ya bağırmayın, bağırmayın.
Sesimi yükseltmek istemedim. E, en sevdiğim, en Ee, zeka küpü arkadaşım Elif Naz.
Zehra bağırma. <laughs>
Dur lan.
Kapıyı kapatır mısınız biriniz? Biriniz kapıyı... Evet arkadaşlar, videoyu yeniden başladık. Ee, şimdi Elif Naz'ı çekiyorum. Bakın çek bir çek.
Yeniden mi başladın?
Ee, Elif Naz'ım kameraya bakar mısın?
Elif Elif Naz, zeka küpü Elif Naz.
Dur Elif Naz. Elif Naz kameraya bakar mısın?
Bakıyorum.
Bir dakika. Kanalını alıyorum. <laughs> Ben videoyu.
Ben size bir açıklama yapacağım arkadaşlar.
Ya şimdi susun. Kim sayıyor? Takla, taş kağıt makas yapın. Kim sayıyor?
Hayır, ben oynamam.
Gel gel.
Ya vallahi ben ben babamın
Yerden yüksek oynayalım.
Evet. Hayır. Gel üç olan kız.
Video bitti.
acı.
Görüşmek üzere.